Arctanjant fonksiyonu. Bak bunu da anlatalım önce. Şimdi her şey aynı. Sin'de, cos'ta ne yaptıysam burada da aynısını yapacağım. Yalnız tanım aralıklarını bilmemiz lazım. Y eşittir tanjant x. Tanjant e, biliyorsunuz nerede tanımlı? Bak sin eksi pi bölü iki pi bölü iki kapalı aralığıydı bu. Eksi pi bölü iki pi bölü iki açık aralığından R, biliyorsunuz bunu tanım küme, görüntü kümesi reel sayılar. Dolayısıyla çünkü tanjant doksanda tanımsız oluyor. Ee, peki f üzeri eksi bir x yani arc tanjant x ne olacak? R'den eksi pi bölü iki pi bölü iki açık aralığına. Bu da şu oluyor gençler. Şimdi şurası şu ve şu. Bu da sindeki gibi, yani pozitifi birinci bölgeden seçiyor, negatifi dördüncü bölgeden seçiyor. Ama sınırlar dahil değil. Yani şu sağ çemberi kullanacağız, yarım çemberi kullanacağız ama pozitifi birinci bölgeden, yine negatifi dördüncü bölgeden kullanacağız. Az önce söylediklerimin aynısı burada da geçerli. Arctanjant, tanjant x dediğim zaman şu şunu götürür, x kalır. Tanjant, arc tanjant x dediğim zaman yine şunu götürür, x kalır. Açıları sorularla gösterir. <coughs> Arc kotanjant fonksiyonu müfredatta yok. Ama yok diye şöyle bir şey yine söyleyeyim. Evet, on birin müfredatında yok. on birleri işlerken de yoktu. Yine göstereyim. Aklımızda kalmasın. Y eşittir kotanjant x. Kotanjant sıfır pi açık aralığından R'dir. Cos'un cos kapalıydı. Kotanjant açık. Dolayısıyla f üzeri eksi bir x yani arc kotanjant x ne olacak? R'den sıfır pi aralığına olacak. Aynen cos, cos'taki gibi. Gençler nereyi kullanacağım? Şurayı, üst çeyreği kullanacağım. Pozitifi buradan, negatifi buradan seçeceğim. Diğer her şey aynı. Sin'de yaptığımız işlemler, cos'ta yaptığımız işlemlerin hepsi tanjant ve kotanjant için geçerli. Şimdi gelelim bunları. Arctanjant bir demiş. İstersen buna x de.
Sonra bir eşittir tanjant x. Ne olur o zaman? kırk beş. Yani bu tanjant kırk beş işaretlerini mi sormuş? Pozitif. Mesela burada eşittir x desem ne diyeceğim? Eksi kök üç eşittir tanjant x diyeceğim. Ama mesela tanjant otuzda kök üç, pardon altmışta kök üç, açıyı bulurken ne diyeceğim? Tanjant e, üç yüz diyeceğim. Yani dördüncü bölge diyeceğim. Unutmayın, tanjantın eksilisini dördüncü bölgeden seçiyorum. Dolayısıyla e, altmışta kök üç ise üç yüz eksi, üç yüz altmış eksi altmış. O zaman tanjant üç yüz, yani <clears throat> x eşittir üç yüz olacak. Burada kot ark tanjant iki demiş. Yani burada işareti ne olur? Bunun eksi olur. Kot ark tanjant iki. Şimdi ben buraya x desem, bak buraya x desem, burası kotanjant x'e dönüştü. Benim önce onu çözmem lazım. Yani ark tanjant ikiye x desem iki eşittir tanjant x olacak. Şey çizmeme gerek yok aslında. Hani biliyorsunuz da iki bölü bir ya. Kotanjant x ne yapar? Dolayısıyla e, bir bölü iki yapar. İşte sin artı tanjant bir bölü kök üç. B'yi de şuraya yapalım. Şimdi mesela ben buraya x dedim diyelim. Ne arıyorum? Sinüs x'i arıyorum. Değil mi? Şuradan arc tanjant bir bölü kök üçe x, e, x dedim. Sonra bir bölü kök üç eşittir tanjant x oldu. Tanjant bir bölü kök üç ne zaman? otuzda. Pozitifi birinci bölgeden. O zaman sonuç sin otuz oldu. Sin otuzda biliyorsunuz bir bölü iki. Burada bunlar pozitif, pozitif. Sonra şunu şuraya x derim. Neyi arıyorum ben? Cos x'i. Geleceğim. Diyeceğim ki Edirne arc tanjant dört kök üç eşittir x. Buradan dört kök üç eşittir tanjant x. Çizsem buraya x desem burası dört kök üç, burası bir, yani dört kök üç bölü bir. Burası ne olur? kırk sekiz, kırk dokuz, burası yedi olur. Cos da bir bölü yedi olur.
Evet, soruları artık hızlıca devam edelim. Mesela böyle bir şey geldi. Ben nereye x diyeceğim? Tabii ki şuna x diyeceğim. Soru neye dönüşecek? Kotanjant pi bölü iki artı x'e. Ve bu da geniş açıların trigonometrik oranları. Ne yapıyorduk? Pi bölü iki artı x hangi bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kotanjantın işareti ne? Eksi. İsim değişiyor. Tanjant x. Demek ki ben eksi tanjant x'e ulaşacağım. Ama geliyorum şuraya. Arc tanjant iki eşittir x diyorum. Sonra iki eşittir tanjant x diyorum. Ve kendime bir tane dik üçgen çiziyorum. iki bölü bir karşı bölü komşu. dört bir burası kök beş oluyor. Sonuçta a zaten tanjant x oldu. Tanjant x iki ise eksi cevap eksi iki olur. Yapmadan da gelirmiş yani. Üçgen çizmeden. Şurası yapılacaktı. Üçgen için konuştum. Ee, on ikiye geçiyorum. on ikide keşke birazcık daha yapsaydım. Gerçekten yani az yazmış. Gel şuraya bir x diyelim bakayım ne gelecek. Buraya x dersem e, arc tanjant ikiye x dersem iki eşittir tanjant x. iki eşittir tanjant x üçgeni çizdim. Buraya x dedim. iki, bir, kök beş dedim. Soru tanjant hmm. Zaten şurası cos arc, özür dilerim ya. Bir şey şimdi gördüm. Hiç bunların hiçbirine gerek yok. Bak hemen söylüyorum. Şimdi cos arc cos'u götürecek. Tanjant arc tanjant iki kalacak şurası. Bu tanjant arc tanjantı götürecek. Geriye iki kalacak. Evet. Devam. Hangisi yanlıştır? Arc tanjant tanjant eşittir x. Bu yanlış. Tanjant arc tanjant tanjant x, bu doğru. Tanjant arc tanjant eksi x eksi arc tanjant x dördüncü bölge doğru. E, y eşittir arc tanjant x ise x eşittir tanjant y, bu da doğru. Evet, ufak bir düzeltme. Burada x diyecekti yani. Şu tanjant arc tanjantı götürür, x kalır. O yüzden yanlış. Tamam.
Geçiyorum. <clears throat> Hmm. Ters fonksiyonu bulun dediği zaman şöyle yapacağız. Y eşittir arc sin x bölü dört artı üç. Amaç x'i yalnız bırakmak. Unutmayın. Önce dönüşümü yapacağım ki şunu yalnız bırakayım. Yani bunu bu tarafa atınca ne olacak? Sin y eşittir x bölü dört artı üç olacak. Şimdi üçü de atarım. Eksi üç artı sin y eşittir x bölü dört olacak. Sonra her tarafı dört ile çarpınca, yani içler dışlar yapınca x eşittir eksi on iki artı dört sin y olacak ya. Zaten x yalnızsa tersini almış oluyoruz. F üzeri eksi bir x eksi on iki artı dört sinüs x olacak. Geldik. Denklemi arc sin x eşittir arc cos x cos iki x denklemi sağlayan x değerleri. Şimdi burada önce bak arc sin eşittir arc cos iki x. Her tarafı sin değerini alabilirim dedim. Sin arc sin'i götürdü. X eşittir sinüs arc cos iki x oldu. Sonra geldik şu açıya y deriz. Yani şu an deniyoruz. X eşittir sin y oldu. Şurada a cos iki x eşittir y. Buradan iki x eşittir kosinüs y. Kosinüs y'ye bir üçgen çizdiğim zaman, şuraya y dediğim zaman komşu bölü hipotenüs. Burası kök içinde bir eksi dört x kare yapar. O zaman da x eşittir olur. Buraya tekrar dönüyorum. Sin y karşı bölü hipotenüs. Kök içinde bir eksi dört x kare. Sonra her tarafın karesini alırız. Şöyle. İşte x kare eşittir bir eksi dört x kareye attım. beş x kare eşittir bir. X kare eşittir bir bölü beş. X eşittir artı eksi bir bölü kök beş. Pozitif istemiş bir bölü kök beş. Diğer yöntem şöyle olabilir. Şurayı sileyim. <clears throat> Mesela arc sin x eşittir arc Cos iki x. Buna eşittir alfa dersen tek tek. Ee, şu ikisinden x eşittir sin alfa. Bu ikisinden iki x eşittir cos alfa olur. Üçgen çizdiğimiz zaman mesela şuraya alfa dedim. Sin x bölü bir. Cos iki x bölü bir. Buradan Pisagor yaparsam x yine artı eksi bir bölü kök beş gelecek. Diyeceğiz. Peki bir sonraki soru testmiş. Test.